Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla birlikteyiz. Bu videomuz güne bakış videosu olmayacak. Çünkü hem cuma hem zaten haftaya bakışımız olacak hafta sonu. Trade detayları başlığı altında konuşacağız. Aldığımız dün iki trade vardı. Bunlar hakkında konuşacağız. Çok enteresan bir boomerang oluştu. Hiç beklenmedik bir boomerang oluştu. Böyle büyük bir candle beklentim yoktu. Ona bakacağız. Onun haricinde öğleden sonra bir orta parmak modeli oluşmuş. Bir arkadaşın sağ olsun Instagram üzerinden attığı mesaj üzerinden gördüm. Ben bilgisayar başında değildim öğleden sonra. Ben aslında bırakmıştım sabah trade aldıktan sonra. Bir de expected top'a çok uzaktık. Hem top hem iki standart deviation'ın tam ortasındaydık. Yani cuma günleri benim genelde öğleden sonra expected move'u kullanarak aldığım trade'ler vardır bilirsiniz. Bunlara pek olasılık görmediğim için artık günü kapatmıştım diyebilirim. Ama sizlere bu orta parmağı da göstereceğim. Bunlara başlamadan önce isterseniz daha önce hiç yapmadığımız, artık yapmaya başlayacağımız bir şeyden başlayarak konuşalım. Arkadaşlar lütfen abone olalım. Like'larımızı yapalım. Dediğimiz gibi artık bu söylemler çok sıklaşacak. Kanalımızı büyütmeye çalışalım. Bir numara yapacağız biliyorsunuz. Türkiye'nin bir numarası yapacağız bu kanalı. Hep beraber yapacağız. Ama sizin desteğinizin mutlaka olması lazım. Eğer ki videoları beğeniyorsanız, seyrediyorsanız ve hala abone değilseniz lütfen abone olalım. Çok faydasını görecektir kanal. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar dün takvimimize bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi Perşembe günü güne bakışta söylemiştim artık bu saatten sonra PPI ve Core PPI ve Core CPI'dan sonra yani bir beklentimiz yoktu. Turuncu haber, yani turuncu haberlerden bu kadar büyük candle'lar görmek yani sürpriz oldu diyebilirim. İsterseniz hemen o candle'a bir bakalım. Bakın arkadaşlar, baktığımız takvim burası, ilk defa seyredenler için söylüyorum. Forex Factory'den Calendar dediği takvim kısmına gelip buradan bütün hepsini seçilmiş gelir. Siz sadece burada Amerika haberleri, yani USD haberlerini seçeceksiniz. Bu şekilde görebilirsiniz haberleri. Dediğim gibi arkadaşlar turuncu haber. Biz bumerangı kırmızı haberlerde eğer ki çok belli başlı haberler haricinde büyük bir candle olursa kullanıyoruz ki bu bir turuncu haber. Yani 100 puana yakın bir candle geldi arkadaşlar. Bakın yani ilk yapmamız gereken neydi bizim? Bizim normalde saat 6'daki candle'a bakaraktan bakın 4.59, 16.59 New York saati. Bakın arkadaşlar, bunu da söyleyeyim ilk defa seyreden arkadaşlar için. Seçtiğimiz New York saati, biz çünkü ICT konseptleri kullandığımız için, ICT konseptleri aynı dili konuşmamız için New York saatini ayarlamanız lazım. Bazen arkadaşlar yorum yapıyor, hocam saat işte 15.50'de, işte atıyorum 14.50. Biz arkadaşlar bunları kesinlikle ve kesinlikle diyorum New York saati üzerinden bana soru yapacak, soru atacaksanız, yorum yazacaksanız bile New York saati üzerinden yazın. Çünkü gerçekten işler karışıyor. Aynı dili konuşmamız lazım. Burada ilk yapmamız gereken New Day Opening Gap'le hemen çiziyoruz arkadaşlar. İlk yaptığımız 2024 mentorship'inde bize ICT'nin öğrettiği ki gerçekten çok güzel çalışıyor. New Opening Gap'lerimizi çiziyoruz. Daha önceden bilinen bir şey biliyorsunuz. Bununla alakalı bir video yayınlamıştım zaten 2027 mentorship'te. Ama bunu çok sıkça kullandığını görüyoruz arkadaşlar. New Day Opening Gap çok büyük olmadığı için bakın yaklaşık olarak 6 puanlık bir gap. O yüzden orta noktasını çizmeye gerek yok. ICT bize 20 puandan yukarısı için consequent encroachment dediği orta noktasında hatta quadrantları bile çizebilirsiniz. Bunu çizdik. Şimdi Boomerang'dan önce bir trade aldık. Yani önce isterseniz ona bakalım. Boomerang ikinci trade'imizdi. Şimdi nasıl bir trade aldık arkadaşlar? Bakın yani gün açılmış. Ben normal şartlarda 8.29 diyor. 8.29, 7.30 benim tam uyanma saatlerim. Eğer boomerang yoksa yani bu saatlerde uyanıyorum. İşte kahvemi yapıyorum, oturuyorum derken yani bu şuradaki trade'i mesela kaçırdım diyebilirim. Ne kadar büyük bir trade olmasa, videosunu yayınlamasam bile arkadaşlar New Day Opening Gap'e dönüş, yani bildiğiniz Monday Magnet modelimize yakın. Gördüğünüz gibi bakın oluşmuş bir New Day Opening Gap var. Peki bu New Day Opening Gap bakın oluşuyor gördüğünüz gibi, milimetrik çizmedik ama bu oluşmuş New Day Opening Gap'e bir dönüş mutlaka. Mutlaka yani eğer ki o çevrelerde dolaşıyorsak bakın bakın deniyor, test ediyor, geliyor. Bakın bu şekilde o çevrelerde dolaşıyorsak ki eğer ki size bir fırsat geldiyse bunu arkadaşlar değerlendirebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi equal high'lar var. Relative equal high'lar var. New Day Opening Gap civarındaysak mutlaka buraya dönüş için küçük bir trade alabilirsiniz. Hani bu her zaman olmaz tabii ama New Day Opening Gap'in kuralıdır bu. Mutlaka oraya bir dönüş olur arkadaşlar. Mıknatıs gibi çalışır. Ha, bazı arkadaşlar hocam New Day Opening Gap varken niye bullish trade aldınız diye soran arkadaşlar var. Bu arkadaşları da yani böyle bir risk var. Bakın az sonra trade'de göstereceğim size. Ben trade aldığımda Bu trade'i almadım. Benim trade'im bullish'ti. Nasıl bir bullish trade aldık biz arkadaşlar? Şimdi bazı arkadaşlar soruyor. Bakın şimdi burada hocam ben bir breaker görmedim diyen bir arkadaş vardı. Şimdi yani şu gördüğünüz high kırılıyor. Bakın burada bir breaker oluşmuş. Şimdi ben bu breaker'ı gördüm arkadaşlar. Hemen çizeceğim burada. Nerede olduğunu. Bakın o değil de şunu çizelim. Bakın şu gördüğünüz high kırılıyor arkadaşlar. Bakın bu bir breaker'dır. Low, high, lower low, higher high. Yani body'ler kırıyor gördüğünüz gibi. Tam net çizemedim ama body'ler kırıyor. Şimdi ben burada New Day Opening Gap'e girmişiz. Breaker oluşmuş. Şimdi benim buradan beklentim bir, zaten bias olarak Perşembe gününe giderseniz artık bias'imiz bullish'e döndü demiştim. Bias'imiz bullish. New Day Opening Gap'e mutlaka bir gelmişiz. Artık benim burada beklentim ne? Yani bir pullback'te giriş yapmak. Birincisi bu. İkincisi bakın arkadaşlar, equal highs, equal highs. Burada bir akrep modeli, yani bir akrep modelimiz de oluşmuş. Onun yanında şu gördüğünüz bir jagged'tir. Yani jagged smooth. Yani yukarıya baktığınız zaman düzgün equal high'lar görürken aşağıda bir jagged'lık var yani. Bir pürüz var. Hani jagged versus smooth diyor ya ICT. Öyle alınmış bir trade bu. Burada benim yaptığım olay neydi? Bu belki trade üzerinde çizmedim ama benim birden fazla monitör olduğu için orada ben görüyorum bakın. Şunu çizdiğim zaman, Fibonacci'yi çizip OTE seviyeleri dediğim zaman ben buraya OTE seviyelerine geldiğini gördüm. Şimdi bunu geldiğini gördükten sonra ne yazık ki session öncesine denk geldi. Şimdi ne yazık ki dememin sebebi arkadaşlar, session risklidir. Yani aldığınız en büyük risklerden birisidir session. Eğer session'dan önce girerseniz, özellikle haber günlerinde ben kesinlikle ve kesinlikle çıkarım arkadaşlar. Yani çoğu zaman çıkmışımdır haber olduğu zaman. Mesela Boomerang'da session öncesi girmişiz, hedefe ulaşmamış ve session açılmadan önce buffer yok. Buffer dediğimiz olay yani bir böyle 50-60 puan, yani 500-600 dolar karda olduğumuz demek. Onu kullanabilirsiniz. Eğer ki session açılışında girişinize yakınsanız ve haber varsa risklidir yani bu. Şimdi ben o riski alıyorum. Birincisi bir kontrat. Bir kontratın üzerine çıkmıyorum. Biliyorum çünkü yani session açılışlarının riskli olduğunu ve az sonra göreceksiniz eksi 400-500'leri gördü yani. Şimdi benim beklentim bunun en New Day Opening Gap'in altına düşmemesi zaten. Ya o benim giriş yerinden sonra ben görüyorum 20-25 puan, yani 400-500 puan bir risk alınabilir arkadaşlar. Ben o yönden rahatım. Rahat değilim aslında da rahatım yani. Ve daha sonra zaten bu gördüğünüz equal high'lar ki bizim hedefimiz London High'dı. Bu London High'ı neye göre belirledik? Bakın indikatörlerden şu ICT Kill Zones'u seçerseniz burada çok net bir şekilde London High ve Asya High'ları siz burada görebilirsiniz. Ve ben bunu da çizeceğim arkadaşlar. Bakın.
Sizlere faydası olması yani görmeniz açısından. Çünkü hedef olarak London High'ı koydum ben. Şimdi burası Jagged. Bullish breaker'ımız oluşmuş. Bias'imiz bullish. New Day Opening Gap'in üzerindeyiz. Bakın kaç tane şey saydım size. Bir arkadaşımız hocam sanki burada bir yani çok sağlam bir şey yoktu. Niye böyle risk aldınız gibisinden bir mesaj geldi. Haklı bir varyansın olabilir ama bakın tek tek sayıyorum size. Birincisi bullish breaker oluştu. New Day Gap Opening Gap'in üzerindeyiz. Bias'imiz bullish. Jagged, smooth. Bir tarafımız düzgün, bir tarafımız jagged. Smooth tarafına gitmesini bekliyoruz. Yani o kadar çok şey var aslında. Bunları gördükten sonra. Şimdi bunları gördükten sonra girişimizi yaptık. Risk almadık. Bir kontrat biraz bizi hafiften korkuttu ama hedefe ulaştı. İsterseniz bakın burada trade bir gördüğünüz gibi bakın. Şu an göstermiyorum OTE'yi çünkü burada yani başka ekranda çizili, bende orada çizmedim. Bakın arkadaşlar, girişimizi yaptık. Girişimiz yaklaşık olarak OTE yani. Hani ben burada neden burada girdiniz? New Day Opening Gap'i beklemediniz derken arkadaşlar zaten New Day Opening Gap'e gelmiş bir buradan devam edebilir. Artık o riski gireceksiniz yani. Equal high'larımızı çizdik. Smooth. Az sonra London High'ı da belirleyip işte limiti oraya koyacağız. Ama bakın session açılışı geliyor. Şimdi biraz daha ileri alayım. Session açılışı, session bir açılsın. Çok hızlı oynatmadığım için buralar yani geçiyorum. Bakın session açılışı yaklaştı. Ama haber günü değil. Bakın ben saat 10'daki habere çok dikkat almadığımı bu nottan da görebilirsiniz yani. Dedikten sonra bakın ben dedim ki ha bak iyi yerde girmişiz, artık gidiyor. Yani hatta bir yani 200-300 puanlık, 200 puanlık bir buffer'ımız oluştu. Rahatladım ben session açılışından önce diye düşünürken bir anda arkadaşlar session açılışları böyledir yani. Bakın London, burada London High'a limitimizi koyduk. Equal high'lar bildiğiniz akrep modeli. Burada göstermiyorum ama akrep modelimiz var yani. Bakın arkadaşlar, risk tolere edilebilir. Bu risk yani bu büyük candle'ların sizi korkutmaması lazım. Hocam nereye koydun şeyi, nereye koydun diye sorular çok oluyor. Stop'ı nereye koyuyorsun diye bir sorular oluyor. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim otomatik stop'ım var zaten. Hani ben live account'lar var. Orada mesela ben orada da ayarladım. Zaten Topstep'in günlük limiti var. Topstep oynuyorsam. My Funded Futures'ın limiti var günlük. Bunlar zaten 1000, 1200 dolar gibi limitler var. Bunlar benim otomatik stoplarım. Yani hocam öyle stop mı olur diyebilirsiniz ama benim normal şartlarda zaten benim kafamda yani gördüğünüz gibi 500 dolar, yani baktığım zaman ben bunun eğer altına devam edecek olursa 1000, 1200'e gelmesini zaten beklemem. Ama ben şu 9.30'daki bir 10-15 dakikalık şeyin geçmesini bekliyorum. Çünkü biliyorum yani burada bir işte bir aşağı bir yukarı burada biraz takılacak. Buradan net bir hareket olacağını zaten zannetmiyorum ben.
Ki bura olduktan sonra zaten limitin nereye koyulacağını şimdi biraz hareket etsin. Burayı artık şurayı kırdıktan sonra artık limiti hemen New Day Opening Gap'in altına koyabilirsiniz. Yani bu New Day Opening Gap buralar geçtikten sonra bir arkadaşımız hocam ben stop oldum demiş. Yani stop olma session açılışında özellikle büyük yani ihtimal. Çünkü yani bu büyük candle'ları zaten session açılışında görürsün. Şimdi gördüğünüz gibi artık bak burayı kırdıktan sonra artık yani eğer stop koyacaksanız, şimdi stop'ı dediğim gibi her zaman benim kafamda stop arkadaşlar. Bazı arkadaşların bayağı bir serzenişi, bayağı bir eleştirisi var. Hocam öyle şey mi olur diye. Arkadaşlar şimdi bu bir dinamik bir durumdur, tamam mı? Yani ben dediğim gibi otomatik stoplarım var zaten. Eğer ben işte Topstep, myfundedfutures kullanıyorsam benim otomatik stoplarım onlar zaten. Hani mantıksız gelebilir hocam işte öyle şey mi olur ama öyle yani. Ki ben zaten kafamda 1000-1200 dolarlık bir stop koymuyorum. Ben yine gerekli zamanlarda belli seviyeler kırıldığı zaman o 1000'i 1200 beklemiyorum. Zaten kendim çıkıyorum 400-500 veya işte her neyse. Ki burada bakın bura kırıldıktan sonra artık nereye koyabilirsiniz? Bakın bu New Day Opening Gap'in altında bekletebilirsiniz. Daha sonra şu gördüğünüz ilk FVG'dir. 9.30'dan sonra açıldıktan sonraki ilk FVG'dir. Bakın bu da önemli bir seviye arkadaşlar. Bu New Day Opening Gap 29 Ağustos'tan. Şimdi buralar geçtikten sonra artık yukarı doğru stop'ınızda çekebilirsiniz ki benim normalde stop genelde kullanmıyorum. Yani herkesin bir trade tarzı vardır. Benim tarzım da böyle arkadaşlar. Ben işte bazı arkadaşlar risk reward, RR, 5R yaptım, 3R yaptım, işte risk reward'da riski bu kadar yaptım. Bunlar benim tarzım değil bu. Belki size ters gelebilir ama benim trade tarzım böyle değil arkadaşlar. Ben stop'ı kafamda kullanıyorum zaten. Çoğu zaman diyorum burayı kırarsa çıkacağım diyorum sizlere zaten. Bunu belirtiyorum. O yönden risk reward olarak yapmadığım bir şeyi size öğretmek istemem. Yani bazı arkadaşlar hocam risk reward'la hakkında bir video çeker misiniz? Çünkü ben işte risk reward %10, %1, %2 işte whatever yani bunların bana faydasını ben hiç görmedim. Ben kesinlikle kafamdadır, dinamiktir stoplar. O yönden çok fazla yardımcı olamayacağım size yani kusura bakmayın. Çünkü dediğim gibi yapmadığım bir şeyi öğretmek istemem. Burada devam ediyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde zaten hedefe ulaştığını göreceksiniz. Burada dikkat etmeniz gereken bakın ilk FVG. 9.30'dan sonra oluşan ilk FVG'nin önemini bir ikinci trade'de göreceksiniz. Bakın burada şu anda çok fazla göremiyorsunuz ama boomerang trade'imizde orada faydasını göreceksiniz. Sarıyla çizilen arkadaşlar bizim şuradaki ETH dediği yani Electronic Trading Hours'u Regular Trading Hours'a çevirdikten sonra oraya atladık galiba. Burada eğer bulabilirsek O sarı çizildi bir anı da size göstermek istiyorum bazı arkadaşlar. 9.30 açıldıktan sonra yaptığımız için. Heh, bakın şu sarıyla çizildikten sonra şuraya az sonra bu electronic trading hours'u bakın regular trading hours yaptım. Sonra işte 9.30 açılışıyla 4.14 kapanışı arasındaki gap bizim için opening gap, şu sarıyla çizilen opening range gap arkadaşlar. Daha sonra ilk FVG'yi de çizdik. Onu da çizdikten sonra burada kullanmadık çünkü test etmiyor. Yukarı hedefe çok hızlı bir şekilde ulaştığını, boom yaptığımızı bir şuradan bir daha seyredelim isterseniz. Bakalım. Heh, hızlıca zaten boom yapacağız az sonra arkadaşlar. Hem bu equal high'lar. Bakın buralarda hep likiditeler var. Yani bu hızlanmasının sebeplerinden bir tanesi de o. Oradaki stoplar patlıyor yani. Buradaki stopların patlamasıyla birlikte orada bir büyük bir candle oluşuyor diyebiliriz arkadaşlar. Birinci bizim buydu. İkinci dediğim gibi arkadaşlar boomerang. Şimdi boomerang yani nasıl böyle bir candle oldu? Ben çok fazla yani anlam veremediğim bir candle bu. Çok büyük bir candle. Yani turuncu haberlerde böyle büyük bir candle görmezsiniz yani. O yüzden ben boomerang yok demiştim zaten size. Şimdi arkadaşlar boomerang bizim neydi? Haber. Haberimiz saat kaçta? Bakın burada var. Saat 10'da New York saatiyle. Şimdi saat 10'daki candle'ımız bu. Arkadaşlar high'dan low'a baktığınız zaman 513, 414, 100 puanlık candle yani. Şimdi bu bildiğiniz net bir boomerang'tır. Buradaki sıkıntı yön bize çok, yani yön çok şaşırtıcıydı. Yani ben bunu seyrettiğimde ilk yukarı doğru fake gibi gördüm. Daha sonra aşağı doğru bir push vardı. Şimdi burada hatta bu push'u tekrardan yukarı doğru bir pressure vardı. Yani o kadar zor bir ilk reaksiyon vardı ki ben hatta dedim ki galiba aşağı doğru ilk reaksiyon dedim. Emin değildim yani. Şimdi böyle olunca bias'imizi de hafiften desteklediği için böyle dedim. Nedir bias'imiz? Yukarı doğru olduğu için aşağı ilk gün olursa bizim için daha iyi. Şimdi biz temenni üzerine, yani umarım aşağı doğrudur üzerine bir trade. O yüzden trade'e ben girmiyorum burada zaten. Yani burada normal eğer ben emin olsam ilk reaksiyona orta noktasına verilen reaksiyondan sonra girerim. Ama emin değilim artık ya. Boş ver artık bumerangda olmasın bugün tarzındaydım ki bana şu bunu verince ben girdim. Şu gördüğünüz dipi verince girdim ben. Çünkü hem Niğde Opening Gap'e reaksiyon, hem Opening Range Gap'e reaksiyon, hem de ilk FVG'ye reaksiyon var. Yani burada bizim bumerang'da ne yapıyorduk biz? Burada biz Fibonacci değerlerimizi çiziyorduk. Bakın burada görüyorsunuz Fibonacci'yi çiziyoruz.
Bu Fibonacci'yi boomerang yapacağız şimdi. Şimdi normal şartlarda ben eğer emin olsam ilk reaksiyona bak emin olsam şu ortaya reaksiyondan sonra bir bullish trade alırım arkadaşlar. Bunu alırım ki zaten burada bayağı da bir veriyor yani. Şimdi bunu almadık ve biz yani ben artık tamam almayalım dedikten sonra bana bu dipi verince tamam artık ben burada deneyeceğim modunda girdim yani. Çünkü bumerangımız yani bumerangımızı denemezsek olmaz. Şimdi o isterseniz beklenmedik bir boomerang başlığı altında trade'imize bir bakalım arkadaşlar. Bakın şurada çalıştıracağım. Şimdi bak çalıştırmadan önce şu ilk FVG'miz. Bu opening range gap'imiz. Ve müthiş güzel bir dip geliyor ki bunun nedenini soran arkadaşlar oldu. Powell, Fed Başkanı Powell'ın birkaç konuşması oldu. Ben ondan odur diye düşünüyorum. Onun etkisiyle böyle bir dip oluştu. Ve burada bazı arkadaşlar hocam ben bunu bir şu bu yani bu candle'ı bumerang'dan daha çok bir orta parmak gibi kullandım diye söyleyenler de oldu. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakın ilk FVG. Ben girişimi yaptım. Çok sert bir düşüş. Burada bazı arkadaşlar korkup yani girmeyebilirler. Ama yani burada ben görüyorsunuz bir kontratla şansımı deniyorum ki reaksiyon çok güzel. Body'lere dikkat arkadaşlar. İlk FVG. Bakın ilk FVG'nin önemini görüyorsunuz. Body'lerin nasıl respect ettiğini ki yazacağım şimdi. Bakın boomerang oluştu ama ilk reaksiyon belli değil. Yani yok yani net bir şey yok. Gerçekten yok. Orta noktaya reaksiyon önemli. Eğer ki ben bakın bak burada giriyorum, riskli giriyorum ama eğer buradan bir geçmeyeceğini gördüğüm anda bearish'e dönebilirim. Çünkü çok büyük candle'lar bunlar. Belki de reaksiyon biz yanlış gördük, yukarı doğruydu düşüncesi de olabilir yani. Ama çok net bir şekilde orta noktaya geçip devam ettiğini veya hızlanarak aldığını göreceksiniz. Bakın opening range gap arkadaşlar, reaksiyonu görüyorsunuz. New day opening gap nasıl reaksiyon gösteriyor? İlk FVG. Bunlar bize ICT'nin sağ olsun öğrettiği, 2024'te öğrettiği şeyler. Daha doğrusu uyguladığı şeyler daha önce öğretmişti. İlk FVG'yi ilk defa 2024'te öğretti bize. Bunu söyleyebilirim. Opening range gap zaten vardı. Bakın arkadaşlar orta noktayı net bir şekilde geçtik ve reaksiyonu görüyorsunuz. Ben bir yandan buna bakıyorum. Bakın body'ler hikayeyi anlatıyor. Yukarı doğru gideceğim diye zaten bunu söylüyor. Az sonra bakın hızlanarak gittiğini göreceksiniz. 100 puan arkadaşlar azımsanacak bir puan değil. 100 puan büyük bir puandır yani. Hani ICT trade'ler atıyor, 30 tane kontrat alıyor işte. ICT 20, 30, 40 puan yapıyor ve bunu nasıl ballandıra ballandıra anlatıyor görüyorsunuz. Ki yani şu anda yaptığı gerçekten yanlış yani. Bazı insanlarla ağız dalaşına girdi. İşte Patrick Wieland, o birkaç tane kişi var. İşte onlara işte şey yapacağım diye, böyle artistik yapacağım diye insanlara çok kötü örnek oluyor. Yani pirimiz, çok severiz. ICT yani her platformda kendisini ne kadar beğendiğimizi, kullandığımızı, ismini ne kadar çok sizlerin takip etmenizi istediğini söylediğim birisi ama son zamanlarda gerçekten kontrolü kaybetti. Yani 30 kontrat alıp 20-30 puanlık hareketlerde ne kadar çok konuştuğunu görüyorsunuz. Ya bizim yaptığımız burada bir kontratta 100 puan arkadaşlar. 100 puanlık bir trade alıyoruz burada. Düşünsenize bunun 30 kontrat olduğunu falan. Demek ki yani böyle bir 30 20-30 kontratta 100 puan yapsak çıkıp herkese dünyayı anlatmamız gerekiyor yani, böyle düşünün. Neyse, yani büyük bir puan olduğunu göstermeye çalışıyorum size. Devam edip bu alacak zaten. Bakın burada dikkat ettiğimiz olaylar. Bumerangımız oluştu. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bazı hocam ben bunu bütün büyük candle'larda boomerang kullanıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Haber candle olması lazım. Boomerang için haber candle olması lazım. Haber candle'ı turuncu, kırmızı, bunlarda büyük bir candle oluşursa bunu uygulamanız lazım. Bunu tekrar söylüyorum size. Onun haricinde lütfen hani büyük candle oluştu boomerang uyguluyorum diyenler var. Yapmayın böyle. Sebebe o yani boomerang'ın gerçekten kullanmak istiyorsanız lütfen ve lütfen haber candle'ları kullanın diyebilirim. Bakın arkadaşlar, burada ileride zaten yani burada alıyoruz ki ben başka ekranda toplantıdaydım. Hocam niye boom geç geldi diye bir sormuş arkadaşımız. Boom'un geç gelme sebebi o. Hedefe ulaşmışız oldum yani. Ekrana bir baktım ki hedefe ulaşmışız. Daha sonra bakın burada boom yapmadım, az sonra gelecek. Hedefe ulaştık arkadaşlar. Burada 100 puanımıza ulaştığımızı görüyorsunuz. Şimdi bunun haricinde yani şu kısımda gördüğünüz gibi bir konsolidasyon var yani. Pek beklenmedik yani buralarda trade almaya zaten iki tane güzel trade aldık. Zaten cuma. Cuma günleri bizim yaptığımız bu arada bir standart deviation'a ulaşmamışız. 1.5'ta kalmışız arkadaşlar. Ben bir standart deviation'a ulaşır düşüncesindeydim. Onun haricinde şimdi bir orta parmak oluşmuş. Şimdi orta parmak için bize volume lazım. Volume'u girdiğimiz zaman bakın arkadaşlar, net bir orta parmak. Bakın volume'un diğer volume, average volume'a bakacak olursanız net bir orta parmak ki bizim orta parmak modelimizdeki uygulamamız gereken neydi? Bize bir 50-60 puan lazımdı. Yani bu büyük, yani çok büyük bir candle bu. Şimdi bu büyük candle'da 50-60 puan net bir şekilde arayabilirsiniz ki bunu orta parmak modelimiz bize ne diyordu? Böyle büyük bir candle'da bunu geçmeyecek bir sonraki volume. Bunu geçmeyecek. Yani bununla beraber artarak gitmeyecek. Tek böyle bir orta parmak dememizin sebebi o zaten. Average volume, büyük candle, average volume'e geri dönüş. Buradan yani girilebilir. Reversal beklemenize gerek yok. Bir model beklemenize gerek yok. Bunu görür görmez direkt giriş yapabilirsiniz. Yeter ki şu büyük bunu görün, görür görmez girdiğinizde zaten 50-60 puanı alacaksınız arkadaşlar. Çok büyük hani buradaki likiditeyi alayım düşüncesine girmeyin, gerek yok. Hedef olarak hele ki böyle büyük candle'larda 50-60 hedeflemek yeterlidir. Öğleden sonra da alınabilecek güzel bir trade'ti.
Diye söyleyebilirim. Daha sonra Cuma zaten bu kısımlarda kapanışta expected top veya bottom'a yakın değildik arkadaşlar. Bakın Thinkorswim açık değilmiş. Şimdi onunla uğraşmak istemiyorum ama top ve bottom'a yakın değildik. Onu siz zaten expected bottom'ı veya top'ı, işte expected move'u bilen arkadaşlar zaten görmüşlerdir. Onun haricinde Cuma günü alınacak, öğleden sonra alınacak. Bundan başka bir trade bence yoktu zaten. Yani aldıysanız bile bilmiyorum. İşte burada mesela ilk geldikten sonra bu ilk reaksiyondan sonra orta parmakta 50-60'ı aldıktan sonra tekrar burayı ziyaret ettiğinde yine bir ufak çaplı belki alınabilirdi. Çünkü buranın altına kolay kolay düşmez arkadaşlar. Düşmediğinde görüyorsunuz zaten. Bakın tepkiyi görüyor musunuz? Tepkiyi görüyorsunuz yani. O noktayı geçmediğini görüyoruz. Orta parmağın en büyük özelliklerinden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar. Yani başka şeylere bakmaya gerek yok. Çünkü haftaya bakışta net bir şekilde zaten önümüzdeki hafta neler oldu, geçtiğimiz hafta ne oldu, bunların hepsine yani geniş geniş bakacağız. Onları merak etmeyin. Bugünlük videomuz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eyvallah.